Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bir asgari ücret zammını hep beraber gördük. Ama tabii bu gelen zamma çok fazla da sevinmemek lazım. Niye? Asgari ücrette verilen arkadaşlar geri alınacak. Diyeceksiniz ki hocam verilen bir hak nasıl geri alınır? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iki katını sizden geri alacaklar. Ve olay sadece bununla kalsa iyi. 2024 için dolar TL tahminimizi de siyasette, maliyede ve hukukta oluşan yeni olaylar nedeniyle güncellemek zorunda kaldık. Ne yazık ki eskiden 40-45 arası bir rakam söylüyorduk ama şu an 50'nin üzerini bu gidişat eğer değişmezse, bu kötü yoldan çıkılmazsa göreceğiz gibi. Ben size bu videoda tek tek olacakları anlatacağım arkadaşlar ve bunları anlatırken de şahsi yorumum ya da beklentilerime değil, yine rakamlara, olaylara, verilere dayalı bir şekilde gideceğiz. Şimdi dedim ki dolarda ne yazık ki tahminimizi yukarıya doğru güncelledik. 50'nin üzerine çektik. Neden böyle bir ihtiyaç hissettik? Şöyle söyleyelim, sıralayalım tek tek. Birincisi, önceki videomuzda da çok detaylı bir şekilde anlattım. Çok uzatmayacağım. Yani 2018'de 72.8 milyar olan bir açık 2024'te 2 trilyon 652 milyara çıkacaksa, bütçe açığından bahsediyorum. Haliyle bu neyle kapanacak? Borçla kapanacak. 2024'te biliyorsunuz 1.2 trilyon sırf faizi ödenecek. Bu faiz kimden alınacak? Bizden alınacak. Zamlar yapılacak yine bu 2 trilyon 652 milyarlık açığı kapatmak için. İşte bütün bu zamlar ve vergiler, önceki videoda da dedim, fiyatları yukarıya doğru çekecek. Enflasyon yukarı gittikçe de kur da yukarı gidecek. Bu bütçe rakamına göre zaten tahmini düzeltmek gerekiyordu. Bu bir. Bakın ama bunu anlattık biliyorsunuz. Buna ek bir takım yeni gerekçeler var. O da şu. Kuru izliyorsunuz. 30'a dayandı. Şimdi stoklar bitiyor haliyle üretim devam ettiği sürece ve stoklar bittiği zaman sanayide, orta ölçekli işletmelerde yeni stoklar alınıyor. Arkadaşlar 30 üzerinden ya da 30 civarından alınacak stokların haliyle 2024'te yılbaşından sonra yeni yıl zamları olarak sanayiden hepimizin üzerine akacağını şimdiden ilan edeyim arkadaşlar. Şöyle diyelim, yeni yıl zamlarınız hayırlı uğurlu olsun. Kur geçişkenliği diyoruz buna. Avrasya'nın aboneleri bunu çok iyi bilirler. Birinci ve ikinci gerekçelerimiz buydu.
Gelelim bir de üçüncü gerekçeye. Çünkü siyasi alanda da ne yazık ki kuru yukarıya doğru çekecek işler var. Ne yazık ki biz Türkiye'deki yöneticilerimize siyasi alanla ekonomik alanın aslında bir olduğunu, hatta vatandaşlarımıza da tam anlamıyla anlatamadık. Siyaset içindeki bir hadise döner ekonomiyi ve finansı etkiler. Ben siyasette grup toplantısında konuştum. Ya bu kuru niye etkilesin? Böyle bir dünya yok. Siyasilerin ağzından çıkan her kelime döner piyasalarda yansıma bulur arkadaşlar. Bakın açalım bu konuyu. Şimdi yerel seçimleri almak adına ülkedeki siyasi gerginliğin ne yazık ki artırıldığını izliyoruz. Siyasi tansiyon arttıkça da Türkiye'ye olan soru işaretlerinin de arttığı muhakkak. Bakın, bir ülkenin en önemli partilerinden birisinin lideri çıkıp Anayasa Mahkemesi Başkanı'na senin ipin kimin elindedir derse yabancı buna ne der? Ya bunu bir düşünelim. Yani senin ipin kimin elinde denildiği zaman yabancı buna ne der? Bunu çok iyi düşünmemiz lazım. Şimdi bakın, bu konunun ciddiyetini birazcık böyle hani arkadaşlar gözümüzde canlandırma adına yaşamın içinden bir örnek vereyim. Evdesiniz, oturuyorsunuz. Kendinize bir sorun. Yan evdeki hanenin kocası, eşi her neyse ya da kadın da olabilir. Sürekli bağırıyor, sürekli bağırıyor. Müthiş bir gerginlik var o evin içinde. Allah rızası için siz eşinizi, çocuğunuzu ya da kendinizi misafir olarak o haneye gitme konusunda nasıl hissedersiniz? Gider misiniz, gönderir misiniz? En kıymetli varlığınızı o eve sokturur musunuz? Sokturmazsınız arkadaşlar. Yabancı sermaye de böyledir. Huzur ister, güven ister. Siz yerel seçim adına kendi seçmen grubunuzu konsolide etmek, safları sıklaştırmak için böyle konuşabilirsiniz. Belki de haklısınızdır da. Evet, haklılık payı da vardır. Bilemem ben onu. Ayrıntısını bilemem. Lakin dediğim gibi edilen her kelamın finansal piyasalarda bir yansıması olur. Bunu söyleyebilirim. Şimdi siyasi gerginlik ve imajı da geçtim. Yani sadece işte böyle bir gerginlikten dolayı dolar 50'nin üstüne çıkacak demiyorum. Ama bakın, bir ülkenin anayasa mahkemesi kalbidir arkadaşlar. Hukukta son noktadır Yargıtay'la beraber. Bizde Anayasa Mahkemesi Yargıtay'ın üstünde ya da Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin üstünde değildir. Yani Amerika'daki gibi Supreme Court, yani yüce mahkeme, yüksek mahkeme kavramı yoktur. Lakin eğer siz Anayasa Mahkemesi'ne bir dava ile gitmişseniz, orada Anayasa Mahkemesi bir söz söylemişse bu son sözdür.
Haliyle bu söze herkesin uyması gerekir. Şimdi hal böyleyken son sözü söyleme yetkisi kendisine intikal eden davada Anayasa Mahkemesi'ne verilmişken şimdi o zaman onu dinlemezsen ne olur? Ya onu dinlemiyorum ben dediğin zaman acaba ne olur? Arkadaşlar hangi davayı söylüyorum? Can Atalay davasını. Ben kendisini hiç tanımam. Hiçbir konuşmasını dinlemedim. Bilmem etmem ama ben bir ekonomist olarak bir vaka Anayasa Mahkemesi'ne gitmişse ve geçen hafta da ikinci kez Anayasa Mahkemesi bu konuyla ilgili hak ihlali vermişse, Hatay halkı bu arkadaşı vekil olarak seçmişse, halkın iradesi ortada ise bu iradeye artı Anayasa Mahkemesi denilen en yüksek mahkemenin kararına uymamak demek yabancı için şu demektir. Yarın öbür gün ben buraya geldiğimde bak üst üste iki tane karar, yeni karar olduğu için bu konuyu bir kez daha anlatıyorum size. Demek ki bizim de ihtilafımız olduğunda eğer ihtilafa düştüğümüz kişi ülkenin yönetiminde ise ya da o ekibe aitse yandı gülüm keten helva. Demek ki bizi de burada hukuk koruyamayacak anlamı çıkar. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, yabancı sermayeyi siz unutacaksınız Türkiye'de 2024 yılında. Çok net söylüyorum. Bakın Sayın Mehmet Şimşek'i destekliyorum. Sayın Hafize Gaye Erkan'ı destekliyorum. Hani ben mandacı iktisatçı olsam, felaket tellalı olsam ben Şimşek'i desteklemem. Hukuka uyun diyorum. Hukuka uyun ki Şimşek'in önü açılsın. Siyaseti germeyin ki huzur ortamı oluşsun, yabancı Türkiye'ye aksın. Bunlar Şimşek'in çabalarını bir şekilde anlamlı kılacaktır. Ama ben şunu söylüyorum. Şimşek'e siyasi kanattan en küçük destek gelmiyor. Ve Sayın Şimşek yarın enflasyonu bu desteklerin gelmediği için, çünkü bu destekler gelse dolar düşecek ya da doların artış hızı düşecek ve enflasyonu, girdi maliyetlerini kontrol etmek daha kolaylaşacak ve Şimşek enflasyonu tutabilecek. Ama siz bakın siyasette bu desteği vermediğiniz zaman yabancı sermaye gelmiyor, kur yukarı gidecek, ondan sonra girdi maliyetleri artacak, enflasyon yukarı gidecek ve dönüp diyeceksiniz ki aa Şimşek sen bu işi yapamadın. Ben buna katılmıyorum işte. Burada ben milli bir iktisatçı olarak, vatanını seven bir iktisatçı olarak yöneticilere sesleniyorum. Hukuka uyun. Hukuka uyduğunuz zaman bu işi kişiselleştirmeyin. Kararlara uyun. Yabancı sermaye gelsin, enflasyon düşsün. Bundan siz kazanırsınız. Bakın yerel seçimler var yani. Şimdi yerel seçimlere giderken Ocak, Şubat Da enflasyon yukarıya gittiği zaman iktidar partisi kazanabilecek mi? Ocak ve Şubat ayında yabancı sermaye gelecek mi zannediyorsunuz? Gelecek yabancı sermaye var. O da nereye gelecek? Borsaya gelecek. Borsada pozisyon alıyor zaten. Ben hep söyledim, 6800-7200 arasında borsaya girin. Çünkü bu enflasyon yaratan döngü. Bakın sabahtan beri sayıyorum. Bütçedir, odur budur, enflasyon yaratıyor. Kimin işine geliyor? Girişimcilerin, büyük sanayicilerin işine geliyor. Bunların karı artacak. Bu kâra ortak olun dedim. Borsa konusu ayrı. Ama bizde esas kuru düşürecek enstrüman devlet iç borçlanma senetleri, yabancının tahvile gelmesi lazım. Bu zihniyet devam ettiği sürece ne yazık ki tahvile para gelmez. İspat edeyim bu dediklerimi. Ben bir iktisatçı olarak öyle şeyden konuşmam, zurnadan konuşmam. Bakın bu dediklerimin doğru olduğunu Merkez Bankası'na girip baktığınızda çok net görebilirsiniz. Şimdi ayın 28'i itibariyle 22.12.2023 haftasına ilişkin istatistikler geldi. Hafta hafta ne kadar tahvile girmiş, ne kadar hisseye girmiş. Bak onu söyleyeceğim. Şimdi 12. ayda, 12. ayın birinde hisseye 376 milyon. 12. ayın 8'inde 562 milyon. 12. ayın 15'inde 396 milyon. 12. ayın 22'sinde 140 milyon dolar para girmiş. Bakın hisseye bir şekilde giriyor. Tahvili söyleyeyim. En önemli şey tahvil. Tahvile girecek ki kurun artış hızını düşürün. Bak ben o yüzden revize ediyorum bunu 50'nin üstüne. Bakın tahvile bakın. 12. ayın birinde 152. 12. ayın 8'inde 891 ve buna çok sevindik. Dedik ki aa evet, algı değişiyor mu? Ama arkasından siyasi gerginlikler, Anayasa Mahkemesi kararına karşı çıkışlar, buradaki tansiyonun artması, bakın sonuç 15-12-2023'te 188'e düşüyor. Sıkı durun, 22-12-2023'te ayın 28'inde açıklandı bu rakam. Ne kadar biliyor musunuz? 33.9 milyon dolar. Koskoca Türkiye'ye tahviline gelen paraya bakın. Dünyada dolar fışkırıyor. Dolar burnundan kulağından milletin dolar fışkırıyor. Amerikalılar Covid döneminde basmış 4,5 trilyon dolar, çekmiş 1 trilyonunu 7-7,5 trilyon dolar gezerken Türkiye'ye dolar gelmiyor. Gelmeyecek. Bakın son istatistiği söyledim işte ya. Son istatistiği söyledim. Tahvile gelen para ortada. 33.9 milyon. Neye yarar bu ya? Hiçbir şeye yaramaz. Çok çok komik rakamlar bunlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada böyle bir sıkıntı var. Şimdi bir noktada şu asgari ücret verildi.
Neden asgari ücret geri alınacak? Ona o kısma geleyim. Bu ücret arkadaşlar 6 ayda %50 zam diyor ama öpüp başımıza koyalım. Niye? Yerel seçimlerin yüzü suyu hürmetine. Dedim daha önceden de. Yerel seçimde bittikten sonra herkes zammı falan unutsun. Hele bir de İstanbul Ankara'yı AK Parti kazanırsa var ya, o zaman hepten unutun. Çünkü o zaman diyecek ki ha, benim her türlü politikama destek veriyor bu insanlar. Şimdi bakın toparlayalım. Bütçe açığı, kur artışı, göçmenlerin talebi, tarımdaki sorunlar ne yapıyor? Enflasyon yapıyor. Ve üstüne bakın, üstüne bütün bunların üstüne şimdi asgariye sen zammı yaptığın zaman bizim üreticilerin tamamı diyecek ki artan faiz nedeniyle ve girdi maliyetleri nedeniyle biz ürünlerimize zam yapmak zorundayız. Verilen asgari ücret zammı 6 ayda geri alınacak arkadaşlar. 6 ayda %50, %60 burada mevcut rakamların üstüne fiyat bindirin bir kere. 6 ayda bitti o iş. Son 6 ay direkt yine zamlarla devam edecek. Çünkü bakın yabancı sermaye bulamıyoruz biz. Yabancı sermaye gelmiyor. O zaman verilen bir ise sizden 2 tane alınacak arkadaşlar. 2 alacaklar. 2024'te de ne yazık ki net fakirleşme devam edecek. Bu şu demektir. Tasarrufu varsa millet tasarrufundan yiyecek. Tasarrufun yoksa borcun artmaya devam edecek. Yani kredi kartına takla attırıyordun. 2024'te o taklayı da attıramayacaksın kuvvetle muhtemel. Kişisel iflasların ben artacağını değerlendiriyorum. Buradan çıkan sonuç şu. Anayasa Mahkemesi'ni dinlemezseniz, siyasi alanı germeye devam ederseniz yabancı sermaye gelmeyecektir. Bu da kuru artıracaktır. Kur arttıkça da enflasyon oluşacaktır. Az önce anlattığımız mekanizma. Ha bunu toplayabilir miyiz? Yani kurun 50'nin üstüne aşmaması için ne yapılması lazım? Hukukun üstünlüğüne ve siyasi gerginliklerden uzak durmaya çalışacaksınız. Hukuka saygılı olacaksınız. Bunu yaptığınız zaman Türkiye büyük bir ülke. Türkiye'ye sermaye gelir. Ama yapmadığınız zaman istediğiniz kadar Ruslardan ucuz petrol alın. İşte Çinlilerden yardım alın. Körfez'den gelsin. Ha, olmaz. Artık bitti. Yani o işi çevirme faslı artık bitti. Türkiye bütün kredilerini artık tüketmiştir. Birazcık daha hani firmaları ayakta tutsanız da bu sefer kişisel iflaslar karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum 2024'te. Belki biraz içinizi kararttım ama doğru söyleyeni de 9 köyden kovduklarını da biliyorum. Lakin gerçek bu. Herkes de bu gerçeğe göre hazırlığını yapsın. Hoşça kalın.